Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Monera yayınlarından çıkan üç yaş için özel hazırlanmış harika bir seri. İçerisinde bütün dikkat türlerinde etkinlikler var. Özellikle işitsel dikkat etkinlikleri çok güzel. E, ahşap dört tane blok küpümüz var. E, kavram kartlarımız var, puzzle'ımız var, eşleştirme kartlarımız var ve içerisindeki bütün etkinlikler e, gerçekten profesyonel bir ekip tarafından hazırlanmış, bir eğitimci olarak çok belirt- beğendiğimi belirtmek istiyorum. Düşünmeyi ve zekayı destekleyen bir programla üç yaş okul öncesi M E B müfredatı, Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı çok güzel bir şekilde harmanlanmış. Hemen bakalım neler var içerisinde. Zihin Kaşifi, düşünmeyi ve zekayı destekleme programının içerisinde dikkat, çağrışsal, bağlantısal düşünme, kavram gelişim, analiz, sentez, akıl yürütme, e, görsel algılama, kısa süreli hafıza, işitsel algılama. Bu iki kitabı çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. İnce motor becerileri geliştirme ve yargılama. Bunun haricinde de e, kendisi de uzman psikolog Serap Bostancı Eren'in hazırladığı davranış eğitimi üzerine üç tane hikaye kitabımız var ve e, cevap anahtarı bölümümüz var. Sırayla bakalım neler var. Her biri otuz iki sayfa olan sekiz tane tema kitabımız var. Tema kitaplarımız Haydi Çizelim'le başlayabiliriz. Buradaki çizimleri üç yaş çocuklarımızın ilk başlarda yapmasını beklemeyebilirsiniz. Zaten altlarında yönergeler var. Bu yönergelerle neler yapacağınızı biliyorsunuz. İlk önce dokunarak eşleşmelerini, parmaklarıyla eşleştirmelerini isteyebilirsiniz. Daha sonra uzun boylu kuru boya kalemlerini tavsiye ediyoruz. Uzun boylu kuru boya kalemleri çocukların hem küçük motor, ince motor kaslarını geliştirecek hem de eğlenmelerini sağlayacaktır. otuz iki sayfalık Haydi Çizelim etkinliği, dikkat odaklı bir seri. Yine ince motor kas becerilerini geliştiren bir seri. altmış yapraklık Haydi Öğrenelim serisi. Tema tema gidiyor bu serimiz. Yine bütün nesneleri, etrafındaki uzun, kısa, büyük, altında, üstünde gibi nesneleri, kavramları öğrenmiş oluyor Haydi Öğrenelim serisiyle. Örüntü ve şifreleme yine altmış sayfalık, elli iki sayfalık bir kitabımız. Bu kitabımızda da yine yönergelerimiz var, örüntüler var ve şifrelemeler var. Çok eğlenceli etkinlikler var. Bütün dikkat türlerini destekleyecek etkinlikler sete yayılmış durumda. Dikkat ve ayırt etme. Haydi farklı olanı bulalım. Yine e, farklı olanı bulma, benzerini bulma, ilişkilendirme gibi birçok aktivite içeriyor. Bu kitabımızda kırk sekiz sayfa. Geniş ebatlı, baskı kalitesi çok güzel, mürekkep kalitesi çok güzel ve e, uzman bir ekip tarafından hazırlanmış çok özel bir seri, Monero serisi. Monero serisinin bir diğer kitabı Çağrışımsal, Bağlantısal Düşünme Becerileri. Bu da yine birçok okul öncesi setinde olmayan etkinlikler içeriyor. E, hangi nesneyi, neleri çağrıştırıyor, hangisi o çağrıştıran grubun dışında veya içinde gibi etkinlikler bulacaksınız. Çocuklarımızın Birçok yönden dikkatini, odaklanmasını, eğlenmesini destekleyecek. Haydi tamamlayalım. Dikkat ve görsel algı etkinlikleri içeriyor. Eksik parçaları bulma, tamamlama ile ilgili birçok etkinlik var. Bu kitabımızda da bu kitabımızda otuz iki sayfalık bir çalışma. Akıl yürütme, analiz, sentez. Ee, belki üç yaş için çok erken diyebilirsiniz ama içindeki etkinlikleri gördüğünüzde ve buradaki ahşap küpleri de kullandığınızda bunun çok gerekli bir etkinlik olduğunu görmüş olacaksınız. Hangisi nereye konacak? Ee, basit ve eğlenceli. Ahşaba dokunmanın da ayrı bir tadı ve hissi var. Çocuklara kazandıracağı küplerle oynayacağımız bir etkinlik. Dinleyip uygulayalım etkinliği ise yine bambaşka bir etkinlik. Her etkinliğin altında kare kodlar var. Bu kare kodları okuttuğunuzda sesli dinleyebiliyorsunuz. Harika bir çalışma. Haydi dinleyelim de yine otuz iki sayfa. Bu serinin Haydi Eşleştirelim kitabı dikkat ve akıl yürütme dolu dolu bir kitap. İçerisinde yine dolu dolu etkinlikler var ve bütün dikkat türlerinde etkinlikleri bulacaksınız burada da. yüz yirmi sayfalık harika bir çalışma. Haydi aklımızda tutalım. Biraz daha kalın ve dolu dolu bir etkinlik kitabı. Burada da yüz doksan sayfalık etkinlikler var. Birçoğunun da arka tarafı boş. Kesebileceğiniz, çıkarabileceğiniz ya da arkasına çocukların başka etkinlikler çizebileceği özel bir çalışma olmuş. Sanat etkinlikleri tadında ve kısa süreli hafızayı destekleyecek etkinlikler göreceksiniz burada da. Ee, yukarıda verilen görselin ne olduğunu sorup sayfayı çevirelim diyor. Bunun mantığı ne? Bu bakmasını istiyorsunuz, daha sonra çeviriyorsunuz. Az önce ne gördün, hangisini gördün şeklinde sırayla devam ediyor. Bazılarını da daha sonra kesip kullanabilirsiniz. E, serimizde Haydi Düşünelim e, kitabımızda var. Yine Haydi Düşünelim kitabımızda da düşünme becerilerini geliştirecek, davranış kazandıracak, e, etrafındaki nesnelere sahip çıkmayı, onlarla vakit geçirmeyi, onları nasıl kullandığını, kullanacağını e, ve onlarla nasıl yararlanacağını anlatan harika bir e, kitap. Burada da e, çizimleri de yine çok özel. E, kırk sayfalık bir etkinlik, düşünme becerileri, akıl yürütme ve yargılama diyebileceğimiz bir çalışma var. Kavram ve kas gelişimi, haydi boyayalım. Boyama etkinlikleri var. Yine bunların da yönergesi var. Boyamaların yanına siz de eklemeler yaptırabilirsiniz. Altına üstüne ekstra çizimler yaptırabilirsiniz. Haydi boyayalım da kırk sayfalık bir etkinlik kitabı. Haydi bulalım. Hidden picture dediğimiz, gizli resim dediğimiz resmin içindeki nesneleri bulma. Bu nesnelerin e, resmin içinde gizlendiğini ve o resimleri bulmalarını isteyeceğiz. Önce dokunmalarını, daha sonra da boyamalarını isteyebiliriz. Bu da yine setin harika bir parçası olmuş. Bütün e, çalışmalar için bir cevap anahtarı sunulmuş ve setin yine çok beğendiğimiz bölümlerinden bir tanesi de üç tane kitaptan oluşan e, davranış kazandıracak e, uzman psikolojik danışman Serap Bostancı Eren'in kaleminden hikayelerimiz var. E, puzzle kartlarımız, e, eşleştirme büyük boy puzzle kartlarımız ve kavram kartlarımız da setin içerisinde yer alıyor. Nasıl sipariş verebiliriz? kitap en kitap nokta com'dan e, Monera Yayınları araması yaptığımızda veya üç yaş araması yaptığımızda çıkacaktır. WhatsApp sipariş hattımız beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dörtten de kolayca sipariş verebilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.